saçlar Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi inan ölüyorum dedi vah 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 iş verip tüydü ortada koydu aşkıma kıydı vah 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 Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum dedi inan ölüyorum dedi vah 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 iş verip tüydü ortada koydu aşkıma kıydı vah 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 Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum inan ölüyorum Vah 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 iş verip düdü Ortada koydu, aşkıma kıydı vah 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 Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi İnan ölüyorum dedi vah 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 İş verip tühü de ortada koydu Aşkıma kıydı vah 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 Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi İnan ölüyorum dedi vah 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 İş verip tühü de ortada koydu Aşkıma kıydı vah vah